Chicago'ya giden bir trende ordu pilotu Yüzbaşı Coulter Stevens gözlerini açar. Nerede olduğunu anlayamaz, afallamıştır. Karşısındaki Christina adlı kadın onunla konuşur ve ona Sean diye hitap eder. Coulter nerede olduğunu anlayabilmek için treni süzerken kondüktör biletini istediğinde cevap vermez. Christina biletini cebinden çıkarmasına yardım edince irkilir. Bir sorun olup olmadığını soran Christina'ya Coulter onu tanımadığını söyler. Midesi bulanınca ayağa kalkıp vagonu dolaşır, sonra yerine geri döner. Camdan dışarı bakarken yansımasını görür ama yüz kendisinin değildir. Hemen tuvalete gider. Aynada bambaşka bir adamla karşılaşır. Kimliğine baktığında da aynı yüzü görür. Christina kapıda bekleyip iyi olup olmadığını sorar. Coulter ise ne onu ne de Sean adlı adamı tanımadığını söyler. O anda tren patlar. Coulter karanlık bir kapsülde uyanır. Bir kadın sesi duyulur ve trende ne yaşadığını, patlamanın kaynağını anlatmasını ister. Coulter hala sersemlemiş halde doğru dürüst yanıt veremez. Bunun yerine sen kimsin diye sorar. Kadın bir monitörde belirir ve aslında onu tanıdığını söyler. Hafızasını tekrar yenileyeceğini söyler, bir dizi kelime okurken ekranda görüntüler belirir. Coulter ise bunları dinlemez, koltuğundan kurtulmaya çalışır. Birden zihnine takılan bir ifadeyi istemsizce tekrarlar ve kadının adının Goodwin olduğunu hatırlar. Tam o sırada ekranda kısaca Doktor Rutledge görünür. Coulter babasıyla konuşmak ister ama Goodwin ısrarla bombanın vagonda tam olarak nerede olduğunu sorar. Coulter bunu bilmez. Goodwin onu yeniden göndereceğini ve yalnızca 8 dakikası olduğunu söyler. Bir anda Coulter kendini yine trende bulur. Karşısındaki Christina fakülte sınavına gireceğini söyler. Arkasından kola açılma sesi gelir, ardından bir kadın yanlışlıkla kahve döküp Coulter'ın ayakkabısını kirletir. Buna rağmen her şeyin bir simülasyon gibi gerçek hissettirdiğini mırıldanır. Saatindeki kronometreyi 8 dakikaya ayarlayıp ayağa kalkar. Yan koltuktaki adama sorular sorar. Adam espri yapar. Christina araya girip onun bir komedyen olduğunu belirtir. Coulter şüpheli bir şey görüp görmediğini anlamak için etrafa bakınır. Derken bir öğrencinin yere düşürdüğü cüzdanı sahibine geri verdiğini fark eder. Patlamanın arka vagondan geldiğini hatırlayınca tuvalete gidip araştırır ve şok edici şekilde bombayı bulur. Goodwin'in onu duyabileceğini düşünerek bombayı etkisiz hale getirmek için yardım ister. Ancak yanıt gelmeyince oradan ayrılır. Bomba cep telefonuyla tetikleniyordur. Coulter bunun üzerine vagona geri döner. Kendini ulaşım güvenliği görevlisi gibi tanıtıp tüm yolculardan elektronik cihazlarını kapatmalarını ister. Kapatmayanın bombacı olacağını düşünür. Bir adam dizüstü bilgisayarını kapatmayınca Coulter kapatır ve adamın çenesini kırar. Tren yine patlar. Coulter kapsüle döner. Goodwin önce sakinleşip nabzını düşürmesini ister, sonra bombayı bulup bulmadığını sorar. Coulter bombayı bulduğunu ama komutanı olduğunu düşündüğü Rutledge'le konuşmak istediğini söyler.
2 gün önce Afganistan'da olduğunu sanan Coulter'a Goodwin aslında 2 aydır onlarla birlikte olduğunu bildirir. Coulter simülasyondan çıkmak ister. Goodwin bunun gerçek olduğunu, insanların hayatının tehlikede olduğunu hatırlatır. Coulter daha fazla bilgi ister. Goodwin, Rutledge'den izin alıp ayrıntıları açıklar. Tren o sabah patlamıştır ve Sean da trendedir. Patlama, yanından geçen başka bir treni de yok edecek zamanda gerçekleşmiştir. Dolayısıyla bombacı bunu görebilecek kadar yakındadır. Aynı kişinin başka bombalar planladığı bilindiğinden Coulter'ın bombacıyı bulması ve yolcuları tanıması gerekmektedir. Coulter yeniden trene döner. Christina yine sınavdan söz eder. Arkasından kola açılma sesini duyar. Bu kez kahve dökülmesini önceden tahmin eder ve kahve Christina'nın ayakkabısına gelir. Kondüktör yanlarından geçerken Coulter ona şüpheli bir şey gördünüz mü diye sorar. Adam trendeki tek tuhaflığın Coulter'ın davranışları olduğunu söyler. Coulter Christina'yı yanına oturtup sence şüpheli biri var mı? Bunu bir oyun gibi düşün der. Christina ciddiye almaz. Vagondaki herkesle ilgili espriler yapar. Sonunda Coulter'a her sabah bu yolcularla zaten sohbet ettiğini hatırlatıp hepsini tanıdığını söyler. O sırada tuvaletten çıkan bir adam dikkatini çeker. Christina'ya başka kim çıktı diye sorar, o da biraz önce sen çıktın diye karşılık verir. Coulter, Sean'ın eşyalarını karıştırır ama yalnızca Christina ile kahve buluşma notunu bulur. Tuvaletten çıkan adam trenden inince Coulter peşine düşmek ister. Christina'ya da inmesini söyler. Oysa burası onların durağı değildir. Coulter aniden Christina'yı öper. Christina'nın hoşuna gider ve birlikte vagondan inerler. Christina dışarıda beklerken Coulter adamı istasyonun tuvaletine kadar izler. Orada adamı rahatsız eder. Adam dışarı çıkınca da peşini bırakmaz. Yanına oturup telefonunu ister. Adam vermez ve uzaklaşmaya başlar. Coulter adama saldırır fakat o sırada uzaktaki tren patlar. Coulter hala bombacının o adam olduğunu düşünerek telefonunu almaya çalışır ancak yere itilir ve hızla geçen trenin çarpmasıyla savrulur. Kapsülde gözlerini açar fakat Goodwin'le iletişime geçemez. Tüm sistemler kapanır, içerisi soğumaya başlar. Bu esnada Goodwin'in yardımcısı Coulter'ın zor durumda olduğunu görür ve Rutledge'i çağırır. Coulter kapsülde bazı aletler bulur ve sistemi tamir etmeyi başarır. Rutledge, Goodwin'in bilgisayarına oturduğu an bağlantı yeniden sağlanır. Rutledge ile Coulter sohbet ederken Rutledge'in hem bu görevin sorumlusu olduğunu hem de makinenin mucidi olduğunu öğreniriz. Coulter, Christina'yı kurtardığını söyleyince Goodwin devreye girer ve bunun görevinin dışında kaldığını hatırlatır. Rutledge de Christina'nın yalnızca Source Code içinde kurtarıldığını, gerçekte böyle bir şeyin olmadığını ekler. Coulter bu source code'un ne anlama geldiğini kavrayamaz.
Rutledge, bunun bir zaman makinesi değil, yaşanan olayları tekrar yaşanmasını sağlayan bir makine olduğunu açıklar. Coulter, Şu an adlı yolcunun sadece son 8 dakikasına gidebilir. Coulter ısrarla Christina'yı kurtardığını söyler. Goodwin ile Rutledge ise Christina'nın öldüğünü kanıtlamak için kayıtlara bakar. Şimdi Chicago merkezinde yeni bir saldırı söz konusudur. Bombacıyı bulmak için Coulter tekrar trene dönmek zorundadır. Gitmeden önce ona silahın yerini gösterir ve gerekirse güç kullanma yetkisi verirler. Coulter geri döner. Christina'yı hala orada görünce üzülür. Bu kez Christina'nın söyleyeceklerini, kola kutusunun açılacağını, kahvenin döküleceğini ve bilet kontrolünü önceden tahmin eder. Christina şaşkına döner. Coulter silahı almak için ayağa kalkar. Silahı bulduğu anda bir kondüktör engel olmaya çalışır. Coulter silahı doğrulttuğunda ikinci bir kondüktör onu elektroşokla etkisiz hale getirir. Kendine geldiğinde kelepçelidir. Yanında da ne olup bittiğini anlamayan Christina vardır. Zaman daralırken Coulter, Christina'ya bir dakikalık ömrün kalsa ne yaparsın diye sorar. Kendisi babasını arayıp ondan özür dilemek istediğini söyler. Christina her şeyin düzeleceğini söylerken bomba patlar. Patlamadan hemen önce Coulter bir meydanda Christina ile ayakta durduğunu görür. Goodwin'le yeniden bağlantı kurduğunda silah fikrinin kötü olduğunu söyler ve babasıyla konuşmak ister. Goodwin ise babasını sonra aramaya çalışacağını belirtir. Coulter, Goodwin'e kendisinin nasıl bir performans sergilediğini sorar. Çünkü Goodwin'in de bir zamanlar aynı görevi yaptığını düşünür. Goodwin ise hiç Source Code'a girmediğini açıklar. Coulter üniformasındaki arma işaretini fark eder. Goodwin zamanın daraldığını hatırlatır ve yolcuların eşyalarını ayrıntılı biçimde incelemesini ister. Yeni 8 dakikada Coulter gördüğü arma işaretini kağıda çizer. Christina yanına gelir. Coulter ondan 2 ay önce Afganistan'da kaybolan arkadaşının yüzbaşı Coulter Stevens'in akıbetini araştırmasını ister. Christina bilgi edinmeye giderken Coulter şüphelendiği bir yolcunun çantasını kurcalar ama bir şey bulamaz. Bu sırada üzerinde askeri tıp merkezi logosu bulunan çantalı bir kadın dikkatini çeker. Ona armayı sorar. Kadın armanın hava kuvvetlerine ait olduğunu söyler. Coulter kadının telefonunu ödünç alır, hava kuvvetlerini arayıp Doktor Rutledge'i ister ve yüzbaşı Coulter Stevens arıyor der. Rutledge'i beklerken Christina geri döner. İncelediği kayıtlara göre yüzbaşı Stevens 2 ay önce görevde hayatını kaybetmiştir. Coulter'ın bir anda Afganistan'dan parçalı anıları belirir. Ardında Goodwin'in sözlerini duyar ve kapsülde gözlerini açar. Coulter Goodwin'e ben ölü müyüm diye sorar. Çünkü kendi helikopter kazasında öldüğünü ve babasına onun yerine madalya verildiğini görmüştür. Goodwin vücudunun hayatta olmadığını ancak beyninin bir bölümü hala işlevini sürdürdüğünü açıklar. Coulter bedenini görmesinin sadece algısal bir imaj olduğunu anlar. Kapsül de mi hayal diye sorar. O sırada etrafındaki yapı şekil değiştirmeye başlar.
Gerçek bedeninin nerede olduğunu sorunca Goodwin yanıt vermez. Rutledge araya girer. Öncelik bombacıyı bulmaktır. Coulter trenden yaptığı telefonun Rutledge'e ulaşıp ulaşmadığını sorar. Rutledge o aramayı almış olsa bile onun bambaşka bir gerçekteki Rutledge'e gideceğini, dolayısıyla bu evrende kendisine ulaşamayacağını söyler. Coulter bunun yasal olamayacağını söyler. Rutledge ise projeye askeri mahkemenin izin verdiğini, ağır yaralı başka askerlerin de bu görevi onur kabul edip ülkelerine hizmet etmeyi sürdüreceğini anlatır. Coulter, pek çok askerin sadece bir kez bile olsa görev yapmak istediğini hatırlatır. Rutledge, görev biter bitmez Coulter'ı sistemden çıkaracağına söz verir. Ardından Coulter'ı dinlenmesine fırsat vermeden tekrar tekrar yollarlar. Dayanamayan Coulter pes ettiğini bildirince Rutledge babasının cenazede yaptığı konuşmanın kaydını dinletir. Babasının sözleriyle motive olan Coulter yeniden gönderilmesini ister. Trene döner dönmez önce silahı, sonra da bombayı bulur. Telefonu devre dışı bırakır ve arama kaydındaki son numarayı çevirir. Karşı taraf telefonu açtığında arkanı dön der. Yan koltuktaki başka bir yolcu telefonla konuştuğu için dönüp bakar. Coulter silahı ona doğrultur. Adam eşini aradığını söyleyerek onu numarayı yeniden çevirmeye ikna eder. İkinci aramada bu kez trenin dışında bir telefon çalar. Hatasını anlayan Coulter özür diler ve vagondan çıkar. Şüpheliyi trene bir şey atarken görür. Yaklaştığında bunun adamın cüzdanı ve kimliği olduğunu fark eder. Derek Frost. Kapılar kapanınca acil kolu çekip hareket halindeki trenden atlar. Peronda Frost'u bir minibüsün yanında yakalar, elindeki telefonu gösterir. Frost inkar eder ama Coulter bombacının o olduğunu bilir. Minibüsün kapısını açtığında bombayı görür. Bir sonraki hedefini sorduğu anda Christina çıka gelir ve Frost ikisine de ateş eder. Coulter kan kaybederken Derek, dünyayı düzeltmek için her şeyi yok etmenin şart olduğunu söyler ve minibüsüne binip uzaklaşır. Coulter telefonu etkisiz hale getirmesine rağmen trenin patladığını duyar. Kapsüle dönerken meydandaki Christina görüntüsü artık çok nettir. Rutledge ve Goodwin'e bombacının Derek Frost olduğunu, minibüs plakasını ve bombanın radyoaktif niteliğini bildirir. Goodwin onu kutlar. Coulter, insanları kurtarmak için bir kez daha trene gönderilmek ister. Rutledge bunun işe yaramayacağını söylese de diretir. Kısa süre sonra SWAT ekibi Derek'i yakalar ve ikinci bombayı devreye sokmasını engeller. Goodwin tekrar kapsüle gelir. Coulter, Rutledge'in kendisini yeniden göndermeyeceğini düşünmektedir. Patlamanın telefonu sökmüş olmasına rağmen gerçekleştiğine göre bombada ikinci bir tetikleyici olduğunu belirtir. Goodwin'den 8 dakikalığına trene dönmeyi ve ardından yaşam desteğini kapatmasını ister. Goodwin geçmişi değiştirmenin imkansız olduğunu söyler. Coulter bunun yanlış olduğunu savunur. Goodwin izin için Rutledge'e danışacağını söyler. Coulter ondan izinsiz yapması için ricada bulunur. Bir an düşündükten sonra Goodwin kabul eder, hizmeti için teşekkür eder ve 8 dakika sonra sistemi kapatacağını bildirir. Coulter son kez trene gönderilir.
Trende Christina ile sakin bir sohbet başlatır. Kahve içmeyi teklif eder. Christina gülümseyerek kabul eder. Coulter, Christina'ya birkaç dakika istediğini söyleyip dünyayı kurtarmaya gideceğini belirtir. Hemen bombaya koşar. Hem birinci hem de ikinci tetikleyiciyi çıkarır. Vagonu terk ederken Derek'in yanından geçer. "Ne güzel bir gün" diye laf atar ve kondüktörden gizlice bir kelepçe alır. Bu sırada Goodwin, Rutledge'in odasına girer. Rutledge, Coulter'ın hafızasını silip onu tekrar kullanmayı teklif eder. Fakat Goodwin bunu yapmaya yanaşmaz. Trende Derek inmeye hazırlanırken Coulter onu yakalar, metal bir boruya kelepçeler ve iki telefonu göstererek oyun bitti der. Sonra telefonlardan biriyle polisi arar, Derek'in kimliğini ve minibüsteki bombayı bildirir. Ayrılmadan önce Derek'in akıllı telefonunu alır ve Goodwin'e kısa bir mesaj yollar. Ardından babasını arar. Kendini Coulter'ın yanında ölen bir arkadaşı olarak tanıtır ve Coulter'ın özür dilerim dediğini iletir. Baba, oğluna ne kadar çok sevdiğini söyleyemediğine üzüldüğünü belirtince Coulter biliyor diye karşılık verir. Tam o sırada Goodwin laboratuvarda Coulter'ın bedeninin tutulduğu kapsülü açar. Durumu fark eden Rutledge askeri polisle kapıya dayansa da içeri giremez. Trende Coulter komedyenden birkaç espri yapmasını rica ederek yolcuları güldürür. Ardından Christina'nın elini tutar, arka vagona geçer ve sadece bir dakikan kalsa ne yapardın diye sorar. Christina o saniyeleri dolu dolu yaşardım deyince Coulter onu öper. O anda Goodwin yaşam destek ünitesini kapatır ve askeri polis içeri giremeden Coulter hayatını kaybeder. Trende yolcular hala gülmektedir. Patlama olmaz, herkes hayattadır. Coulter, Christina'ya her şey yoluna girecek der. Son sahnede Coulter ile Christina Chicago'da trenden iner, Cloud Gate heykelinin bulunduğu meydana yürür. Coulter başından beri gördüğü hayallerin burası olduğunu fark eder ve şaşkınlıkla Christina'ya kaderin varlığına inanıp inanmadığını sorar. Aynı anda Goodwin'e gelen mesajda Source Code'un beklenenden iyi çalıştığını belirtir ve yüzbaşı Coulter Stevens uyandığında ona her şey yoluna girecek demesini ister. Meğerse başından beri Coulter'un kendisi bu görevi istemiş.